Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Berke. Bugün <clears throat> sizlerle Steve'in Maceraları 1 oynuyoruz. İşte parkur yani. İşte burada yapan Oğuz diye bir arkadaş yapmış bu oyunu. Yapımcıyı gösteriyor, Oğuz Çağlayan. Sabah yapalım. Spam belirle. Tüm barışçıl yaptık. Tamam, bunları yaptıktan sonra zaten burada diyor kesinlikle barışçıl oyna, işte kuralları vermiş. Düğmelere bas diyor. İşte böyle burada başlayacağız artık. İyi oyunlar demiş bize de. Okları alalım. Şunları giyelim hemen. Envantere düzen çekelim ya. Şu şöyle gelsin. Şöyle. Şunu da şuraya koyduk mu? Evet, gidebiliriz. Alırsan başlayabilirsin. Geldik. Evet. Kasma. Kasma bak. Dayak yersin. İzlemeyeceğim diyor. Kasma lan. Ya böyle salak salak basıyor. Şurada chest var. Posta. Eski mesaj. Yeni mesaj. Şunlara bakalım. Bu mesaj okunmuştur. Yani biliyordum yani. <laughs> John. Dostum, acil bize gelmelisin. Biraz çabuk ol dostum. Çok zor durumdayız. John, bekle geliyorum. Şunları bırakayım. Bak kasma, çok pis küfür ederim. Biraz hızlı olsa, hızlıysa iyi olacak. Bir tekneye binsem iyi olacak. Gel. Bindik mi? Tamam. Bas abi, bas buradan. Bas, kırmızı noktalardan gideceğiz. John bekle yavrum, geliyorum. Bekle kardeşim benim. Geliyorum kardeşim benim. Geliyorum. Bekle. Evet. Hadi lan. Bu da ne bitmez yolmuş be arkadaş. Üh. Allah, parça parça yaptık ya. Neyse gidiyoruz. Neyse şuraya çıkalım ya. Lan kuzu, ne işin var orada?
Ne diyor burada? John'un evine giden vagonla gideceğiz. Tamam, bas vagon. Yürü hadi hızlı. Çık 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 koş koş yürü lan bas. Bas oğlum. John geliyorum yavrum. Sakin ol. Ay ne oluyor lan? Oğlum, suya düştük. Tamam. Geldim John, yetiştim. İşte John'un evine geldim. Olamaz, buraya ne oldu? Oradaki de kim? Kimsin lan? Ne diyor? John'un babası. Ben John'un babasıyım. John karımı ve kızımı kaçırdılar. Olamaz. Senden yardım istedi ama hızlı gelemedin. Beni de buraya kilitlediler. Merak etmeyin, onları kurtaracağım. O biraz zor çünkü güçlü bir çete ama sen cesur birisin. Tamam, ilk önce buradan çıkaralım, sonra gideceğim. Hayır, ilk önce onları kurtarmalısın. Ben burada seni bekleyeceğim. Duvarı kırıp kaçtılar. Nereye gittiler bilmiyorum. Pekala. Beni burada bekleyin, onları kurtaracağım. Sen çok cesaretlisin. Eyvallah ciğerim. Tamam, ben kurtarıp geliyorum, hadi geliyorum. Nereden gideceğiz? Şurada aha tahta var burada. Aa tabii ya, buradan. Koş babuş. Tünel kazmışlar. Koş abi koş. Ya koş. Bu yol nereye gidiyor? Tam ben de onu söyleyecektim ya. Çok pis ıslandı. Ha buradan. Koş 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 koş. Kurtarmamız lazım lan John'u. John bekle ya, geliyorum. Geliyorum bekle. Kurtaracağım seni. Koçum benim. Daha ne kadar var? Haklıyım. Daha ne kadar var arkadaş? Bu ne böyle ya? Aha. Hangi yöne gittiler? Buradan mı? Nereye gitsek lan? Burada meşale mi var? Mantarmış o. Buradan gidelim. Burada şey, aha bak. Yer burada ne var? Düğme var, al bakayım. İşe yarar belki. Bas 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 bas. Bekle John'cum, geliyorum. Geliyorum canım benim.
Ya ineceğim galiba. Evet, telefon çalıyor. Evet, telefon çaldı. Bir dakika. Telefon çaldı. Bir dakika. Efendim? Evet, geldim. Geldim, tamam. Ne diyor şimdi? Düğmeyi buraya koy. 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 Koysana. Koymuyor abi. Abi koysana. Niye koymuyor bu? Allah Allah, niye koymuyor abi? Abi <laughs> koymadı ya. Böyle şey mi olur? Game Mode 1'i alalım. Tövbe tövbe ya. Ha şimdi koydu, tamam. Game Mode 0, tamam. Aç abi kapıyı. Tamam, aşağı mı? İnelim abi. Tamam. Onun ailesi burada. Aç bakayım. Aha, parkur. Arkadaki parkur yapmış lan. Ama bu parkuru geçeceğim. Tamam. Hayır, düşme. Tamam, proyum proyum. Atla bakayım. Hayır, düşme. Çok iyiyim, çok iyiyim, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Harika, harika. Harika. Harikayım ya. Heh, çok iyi be. Çok iyi be. Hadi lan. Oo, pro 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 pro. Proyum. Hadi. Çok iyi be. Çok iyi. Hadi son. Son, burada bokluk çıkarma. Hayır. Hayır. Abi bir dakika ya. Ama bir dakika bak. Bak, elmayı yemeye basıyorum, yemiyor. Elmayı yemiyor abi. Elmayı ye diyorum, yemiyor ya. Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Harika. Buraya mı? Buraya. Çok iyi be. Harika. Evet. Nereye? Şuraya atlayalım hemen. Evet, burası. Aa! Başa mı gideceğim şimdi ya? Öf.
Düşme. Tamam. Tamam. Burası da çok iyi. Aman. Çok, çok iyi. Çok iyi be. Geç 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 geç. Ya Allah'ım. Abi bir dakika, bu benim kafama takıldı. Ben niye yiyemiyorum bu elmayı? Lan çık. Aman. Aman. Tamam, çok iyi. Burayı ben bir türlü... Ah! Ulan ya, bir türlü geçemedim be. Hadi lan. Ay dur, yanlış basamadım. Ya. Hadi. Tamam. Hadi abi. Oo, çıktım lan. Hadi abi. Hadi abi, geçiyoruz. Tamam. Tamam. Evet. Evet. Ay, hayır, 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 olamaz. Hayır. Ya abi ya. Hep aynı yerde gittim ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Uf. Hadi abi ya, yapacağım. Yapacağım. Ağzını ya. Uf. Hadi. Hadi abi. Zıplayamadım. Yapamıyorum. Abi yapamıyorum. Allah'ım ya Rabbim, daha buradan geçemedim. Abi ama tam gelmiştim ya. Lan oğlum. Abi nerelerden geçtim ya? Bir yerden geçemedim ya. Tamam, çok iyi. Hadi bak. Yapacağız bu sefer abi. Yapacağız bu sefer. Hadi. Hadi koçum. Ağzını ya. Ya abi. Alacağım şimdi, game moda geçeceğim karşıya ya.
Dur bakayım, oraya gelince shift basmayı deneyeceğim. Gerçi öyle yapmamız gerekiyordur da büyük ihtimal. Ben akıl edemedim tabii yani, öküz gibi. Öküz gibi direkt geçmeye çalışıyorum. Dur bakayım. Hadi. Hadi oğlum, hadi oğlum. Ya sokarım ya, of. Şuraya gel. Bir daha uğraşamam. Yapıyorum zaten, gördünüz, buraya kadar geldik yani, sıkıntı yok burada. Buradan sonrası yaptım. Yaptım. Vallahi yaptım. Vallahi yaptım. Oh be. Hayır. Ya. Neyi aldım lan ben? Yok. Şuraya gel. Tamam. Tamam. Burayı geçtim yani, o yüzden sıkıntı yok. Tamam. Tamam. Hadi oğlum. Aa, koşmadı. Koşmadı. Koşmadı ya. Şuraya yine gel. Bura değil lan. Çok gitmişiz. Tamam. Burası. Lan bir şey yapamadım ya. Tamam. Oğlum burası basit ya, kolay ya. Ama tamam. Aha proyum, tamam. Uzun uğraşlar sonunda yaptım. Labirent mi var? Şuradan mı gitsek? Labirent ha. Şöyle. Ağzına tut. Geri çık. Şöyle, burası kapalı zaten. Şöyle gidersek burası değil. Nereden gidelim? Buradan mı? Ben buradan gideceğim. Evet. Ya keşke. <laughs> Git şuradan. Tamam. Tamam. Nereden gitsek? Şöyle gidersek. Zaten aynı yere çıkıyor. Şuradan gidelim. Hadi oğlum. Aha. Tamam, doğru gidiyormuşum. Şöyle gidersek. Burası kapalı mı lan? Evet, kapalı. Şöyle yapalım. Ah, geldim. Tamam.
Bu ne? Buradan geçip yönetici testini çözmeniz lazım. Eğer doğru yaptığınız kapı açılacaktır. Şimdi camı kırıp karşıya geçebilirsiniz. Geçelim. Ne diyor? Minecraft hangi program ile çalışır? Tabi yani Java. Minecraft'ın kurucusu kimdir? Notch. Ne diyor? Minecraft'ın Türkçesi nedir? Neydi ya? Küp dünyasıydı herhalde. Değil mi? Küp dünyasıydı herhalde. Ben bunu ağzına sokayım. Lan! Lan! Yanlış tabi. Öf. Burada öleceğiz. Başka çıkışı yok. Yeniden doğ diyelim. Neyse geldim ben. Bunun Türkçesini... Pardon yanlış oldu. Bunun Türkçesini bilmiyorum. O yüzden soruları göstereyim şöyle. Ne diyor burada? Minecraft'ın en tehlikeli canavarı kimdir? Herobrine. Yani. Burada ne diyor? Kod No 137 olan bloğun adı nedir? Komut bloğu. Yani böyle bitiyor burada. Neyse biz buradan devam edeceğiz. Biz buradan devam edeceğiz. Şalter. Ölünce tabi her şey gitti ya. Soruları bildiniz ve geçtiniz. Tebrikler. Teşekkür ederim. Evet. Ne diyor? Of be ne testi. Vay sizi ahlaksızlar, çıkın karşıma. Hey. Siyah çizgiden gidelim. Yani şimdi güzel kardeşim çok belli yani. Girme buraya ama mecburen gireceğiz. Yani güzel kardeşim sen niye giriyorsun? Ama burası şey var. Hop. Bence burası. Değil tabii ki de. Koş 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 koş. Koş. Çık. Yol ikiye ay, acaba hangi yöne gittiler? Bence burası. Bu yönü deneyeyim. Deneyelim. Burası nereye çıkıyor? Bence iki taraf da aynı yere çıkıyordu ama. Hey burası hapishanenin üstü. Ne alakası var ki?
Oğlum dur lan. Dur bir dakika, bir dakika. Abi benim o şeyleri almam lazım, bir dakika. Şuradan alalım. Nasılsa vardı, siz zaten gördünüz. Ne vardı bizde? Bir tane demir kılıç vardı. Demir kılıç vardı bir tane. Elma vardı. 47 tane. 64. Şöyle. Hatta ben 32 tane alayım ya, yeter bu kadar. Bundan sonra ne vardı? Bir dakika. Şuradan. Ok vardı, yay vardı. Yay. De ok. 64 tane de ok vardı. Tamam. Tamam. Aç bakayım şalteri. Aman Allah'ım, ne oldu size? Siz kimsiniz? Ne diyor? Aman Allah'ım, ne oldu? Dostum, sizi buraya kim kapattı dostum? Çete kapattı, hatta merkezi kapatmış. Zamanla herkesi buraya getirip kilitliyorlarmış. Sıra sende dostum. Bu çeteyi bulup cezasını vermelisin. Anahtarların hepsi onda. Tamam dostum, siz korkmayın. Onları öldürüp anahtarları alarak sizi kurtaracağım. Hadi dostum, bol şans. Üst katta oturuyorlar. John eyvallah. Geliyorum koçum, bekle. Buradan mı? Gelin lan buraya. Lan. Tövbe. Evet. Çete takım. <laughs> Çok mantıklıymış. Çete zırhları. Oo, al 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 al. Al bir tane elmas kılıç. Şunu da al. Tamam. Giyelim hemen. Çok iyi. Giy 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 giy. 7 6. Bu daha iyi. Şöyle. Tamam. Bak bunu yiyemiyoruz. Bunu da yiyemiyoruz. Niye yiyemiyoruz? Evet. Sen kimsin lan? Siz bittiniz. Öldürün lan. Lan lan lan. Lan ölün lan. Öl lan. Öl lan. Gelme lan üstüme. Gelme lan üstüme. Neredesiniz? Gelin lan buraya. Öl geber pislik. Öl lan. Öl lan. Siz kimin arkadaşını kaçırıyorsunuz lan? Siz kimsiniz lan? Siz kim köpeksiniz lan? Ölün lan. Öldü mü? Tamam mı? Bu kadar mı? Eşyalar. Bu ne? Aldık. Anahtarlar al. Sandığa gerek yok. John'un anahtarları, bunu da al. Önemli. Neymiş bu? John'un kilitli olduğu yerde gizli bir geçit var. Oradan evine gidebilirsin. Sadece oraya anahtarları al ve gir. Odadaki camı kır ve devam et. Tamam. Gidelim.
Tamam. Geldim John, geldim. Geldim oğlum. Yetiştim koçum. Geldim. Gelin lan. John burada. Gelin lan. Anahtar varsa geçebilirsin. Var tabi. Gelin lan, gelmiyorsunuz mu? Oğlum gelsenize, kurtardık ya seni. <laughs> Neyse abi. Gizli geçitleri severim. Seversin tabi. Ne diyor lan? Ha, eski mesajı yeniden gösterdi. İşte gün ışığı. Ne bileyim, buradan gitmeyi tercih ettim. Burası evime mi çıkıyordu? Demek ki John'un dedikleri doğruysa sıra bendeydi demek olsun. O çeteyi öldürdüm, artık rahatsız edemeyecekler falan filan. Bitti mi? Ne oldu? Son. Evet, bu maceraydı değil mi? Arkadaşlar bayağı güzeldi. İkinci seride olacaktı. Tamam. Bitmiş. Buradan dışarı çıkabilirsin. Çıkalım bakalım. Evet, oyun da bitmiş yani. Bakalım nereye çıkıyor. Ne diyor burada? İkinci seri hazırlıkları başlamıştır. Oo. Tamam. O zaman bu oyun da burada biter. Bir dakika. Bu oyun da burada biter. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Serinin devamı gelecek. Yani Steve'in Maceraları 2'yi de çekeceğim. Hatta hemen şimdi de çekerim, onu sonra atarım. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.